Merhaba, ben Dumitru Pop. Burada haç ustasıyım. Romanya'nın Sapanta kentindeki neşeli mezarlıktayız. Bu mezarlık insanların ölüme güldüğü tek yer olması açısından önemli. Ölen kişinin hayat hikayesi haçlarda yazılı. Bu ağır haçın altında zavallı kayınvalidem yatıyor. Üç gün daha yaşasaydı ben burada yatıyor, o da bunu okuyor olurdu. Lütfen onu uyandırmamaya çalışın. Çünkü bir daha eve gelirse yine o kadar şikayet edecek ki artık dinleyemem. Umarım hiçbir zaman böyle bir kayınvalideniz olmaz. En iyi dileklerimle. Bu bir kayınvalide ile damat arasındaki ilişki hakkında. Bu da mezarlığı kuran Stan Joan Patras'ın mezarı. Benim öğretmenimdi. Ben ilkokuldayken Stan Joan Patras sanata yeteneği olan çocukları aramaya geldi. Çizim dersinde en iyiler arasında olduğum için beni seçti. Tabii onu özlüyorum. Biz insanız ve insanların duyguları var. Fakat hayat bu. Biri gider, diğeri gelir. Ben 1500 civarında haç yaptım. Sadece sapanta için değil, yurt dışına da yaptım. Bütün aletleri ve bilgileriyle birlikte ustamın eski atölyesini miras aldım. Prensül Maliyet ortalama ücrete ve müşterilerin buradan mı yoksa yurt dışından mı olduklarına bağlı olarak değişiyor. İnsanlar yaşadıkları ülkeye bağlı olarak farklı kazanıyorlar. Dolayısıyla bir haç herhangi bir ülkede yaklaşık bir aylık maaşa mal olabilir. Damadım, halefim. Bana yardımcı oluyor fi Elbette bir gün ben de onun haçını yapacağım ama umarım o gün çok uzaktadır ve Dimitru daha uzun bir süre bizimle olur. Bu 1978'de mezarlık için yaptığım ilk haçlardan biri. Bu kız bir araba kazasında öldü ve ailesi benden bir haç istedi. Ve bunu bu kız için yaptım. Bizimki küçük bir topluluk, büyük bir şehir değil. Herkes herkesi tanır. Ben bu topluluğun bir parçasıyım. Çok iyi tanımadığım biri için bile haç yapsam kime soracağımı bilirim. Hepimiz birbirimizi çok iyi tanıyoruz. Buradaki geleneğimiz... Öleni üç gün evde bırakmak ki herkes ona veda edebilsin. Ölüler için ağlamayız. Onlar için şarkı söyleriz. Şarkılar doğaçlama oluyor ve ölen kişinin hayatını konu alıyor. İlhamımı onlardan alıyorum. Çok, çok önemli. Mezarlık çok önemli. Turistler kiliseyi yenilemek için kullanabileceğimiz parayı getiriyor. Ailem orada yatıyor. Ölümden sonra ne olduğunu bilmiyorum. Şimdiye kadar kimse gelip bana söylemedi. Ben dindarım. Ruhun cennete gideceğine inanıyorum. Ölümden sonra hayatımızı nasıl yaşadığımıza göre yargılanırız. Sonsuza dek yaşasaydık sıkılırdım. Dürüst olmak gerekirse buraya gömülmeyi sorun etmem. Gerçekten eğlenceli görünüyor. Ölmekten korkmuyorum. Zamanın geldiğinde ondan kaçamazsın. O zaman gitmek zorundasın. Hayatta en önemli şey insan olmak ve çevrenizdekiler tarafından sevilmektir.